Sen hepsini mi yiyeceksin?
Bunu annem için yiyeceğim. Geri kalan tencereyi de babam için. Belki o zaman geçer. Zaten geçmese bile kimin umurunda?
Sira, ben açarım, sen işine bak. Heh, gel.
Oo. Bana bak. Gerçekten yaptın mı?
Evet.
Şeyma ya nasıl yani? Nasıl sen nasıl atarsın o imzayı ya?
Bayağı kalemle.
Tamam. Yani boşanmak isteyenler için harika bir protokol. Yani haklarını fazlasıyla alıyorsun falan ama bak dikkatini çekiyorum tırnak içinde. Boşanmak isteyenler için diyorum. Çok çok pişman olacaksın. Ne? Ne ne ne? Nasıl? Sen niye öyle bak? Sen kesin yine fikrini değiştirdin değil mi? Ya of Şeyma ya. Madem fikrini değiştiriyorsun niye gidip imzayı basıyorsun? Bak ben ben seni hep uyarıyorum. Yani sen çok çabuk gaza geliyorsun. Sen kesin yine fevri davrandın değil mi?
O protokol bizi boşamıyor Armağan. Alt tarafı bir imza. O sadece ön bir anlaşma. Hakime gidip boşanmak istemediğimi söyleyeceğim. Evliliğimizi kurtarmak için bir şans daha rica edeceğim. Kocamı çok seviyorum diyeceğim. Hakim de erteleme kararı verecek. Gidin altı ay sonra geri gelin diyecek. Bu süre içerisinde de Kadir'in aklı başına gelecek.
Planın bu mu yani? Ha? Yok. Yok bu olmaz. Kadir iyice zıvanadan çıkaracaksın resmen ya. Ya saçma sapan gereksiz bir oyun oynuyorsun şu an.
Üf, İstediği kadar öfkelensin. Günün sonunda bana gelip teşekkür edecek ya. Ayaklarıma, dizlerime kapanacak. Evliliğimi saçma sapan düşük bir kadın için bitirecek halim yok. Sonuna kadar mücadele edeceğim, sonuna kadar savaşacağım.